iki bin yirmi iki P C X orijinal soketli Amerikan park, kablo kesilmeden, sıyrılmadan uygulanmıştır. sekiz bin lümen sis çakarımız, kendi imalatımız, kelepçelerimiz. Sis farlarını açalım. Çakar moduna geçelim. Mod değiştirelim. Sinyal verelim. Sol sinyalimiz. Kapatalım. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Dörtlümüzü açalım. Aynı şekil orijinal soketli uçak kanadı, stop çakar ve power led motosikletimize uygulanmıştır. Yine hiçbir şekilde kablo kesmeden, sıyırmadan yaptık bu işlemi de. Frene basılı tutalım. Bırakalım. Tekrar basılı tutalım. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için kendisine teşekkür ederiz.